O da benim artık. Al da gel kızım, al da gel. Helal sana. Getir kızım, getir. Getir kızım, getir. Getir. Al da gel kızım, al da gel. Aferin Charlotte, aferin. Ver kızım, ver. Getir bana. Getir kızım, getir. Charlotte getir buraya. Charlotte buraya gel. Aferin kızıma. Aferin. Gel kızım, gel. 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 Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin.